Evet değerli dostlar merhaba. Çığlık Sanat Merkezi'ndeyiz. Çığlık Sanat Merkezi Avcılar Merkez Mahallesi'nde. Hepinizi bekliyoruz. Neden bekliyoruz? Çünkü çok güzel bir karikatür sergisi var. Tamamen emekle icra edilmiş bir karikatür sergisi. Ee, günün anlam ve önemine de uygun bir sergi. Çünkü yarın Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ve biz de bugünden Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Ve bütün kadınları emeklerinden dolayı selamlıyoruz. Burada Cemal Hocam var. Sergiyi biraz bize anlatacak.
Evet, şimdi bu sergimiz yarın e, konu zaten bütün konsept kadınlarla ilgili. E, Mete abi var, Mete Göktürk. E, onun sergisi olacak. seksen iki yaşında Mete abi. Muhteşem bir e, ve yılların birikimiyle biriktirdiği, yaptığı, çizdiği eserleri e, yarın sergileyecek. Şu an sergi yerinde hazır. Aynı zamanda Türkiye'de ilk defa e, karikatürün heykelini yapan e, bir insan Mete abi. İşte gördüğünüz gibi bu aynı karikatürünün heykelini yaptı. Bundan daha çok var böyle. Onun sergisine de katıldık. Yani kadının ve kadının varoluşu üzerine çok güzel bir sergi olacak bu. Bütün dostları, bütün duyarlı arkadaşları hem sanatla, kadın emeğiyle buluşmaya davet ediyoruz. Akşamında zaten konser olacak. Murat dostumun konseri olacak ve tiyatro skeçleri olacak. Çığlık Sanat Atölyesi sürekli üretmeye devam ediyor. Güzel dostlarımızla birlikte bir şeyler yapıyoruz. Bekleriz dostlar.
Dolu dolu bir gün ve kaçırmayın bence.
Bence de.